Ne demiş Mevlana? Ne kadar anlatırsan anlat, karşındakinin anladığı kadarsın. Siz bir marka olarak ne kadar eğlenceli, duygusal, yaratıcı işler yaparsanız yapın. Bunlar hedef kitlenize bir şey ifade etmiyorsa reklam bütçeniz çöpe gitmiş demektir. İşte bu yüzden büyük markalar saha araştırmalarına, Ar-Ge çalışmalarına, anket çalışmalarına büyük miktarda para harcıyorlar. Bu yüzden doldurduğunuz ufacık bir anketle ünlü fast food zincirlerinden ücretsiz hamburger alabiliyorsunuz. Artık dijital verilerimiz cebinizdeki paradan çok daha değerli. Peki dijital verilerimiz niçin bu kadar önemli? Çünkü dijital ayak izi takibiyle müşterilerinizi her an takip edebiliyorsunuz. Gerekli analiz tekniklerini de kullanarak distopya filmlerini bile kıskandıracak sonuçlar elde edebiliyoruz. Artık satın almak istediğimiz bir ürün, girdiğimiz bir sitede karşımıza çıkınca şaşırmıyoruz bile. 5 kuruş para ödemediğimiz sosyal medya uygulamaları dünyanın en zengin şirketleri haline geldiler. Bunu paramızı alarak değil, verilerimizi alarak başardılar. Bizim verilerimizi kim ne yapsın dediğinizi duyar gibiyim. Ama ne demiştik? Hedef kitlen neyse osun. Size bir şey satmak isteyen markalar sizin verilerinize göre hazırlıyorlar reklamları. Sizin tarzınıza göre dilini güncelliyor, sizin yaşam tarzınıza göre konumlandırıyorlar ürünleri. İnanmıyorsanız mailinizde gelen kutunuzu açıp bir bakın. Markalardan gelen mailler adınız ve soyadınızla birlikte geliyor. Ve sizin ne istediğinizi sizden çok daha iyi biliyor bu markalar.